Eğitim programımızda yer alan bir başka programda Twitter takipçi. Ee, biz bunu derslerde altyapısını anlatacağız. Ee, yoğun şekilde Twitter kullanıyorsanız e, takipçinizin kaç adet olduğunu, hangi tarihte hangi adete ulaştığını listelemek isteyebilirsiniz. Hedefleriniz vardır belki. Bu hedeflere hangi zamanda ulaşacağınızı yine hesaplattırabilirsiniz. Ee, şimdi bu butonlar nasıl çalışıyor? Güncelleye bastığınız zaman arkadaşlar ş-, e, zaman güncelleniyor. Aynı zamanda web'e girerek sizin belirlediğiniz Twitter adresinden takipçi adetini getirtiyor. Ee, bu biraz sürüyor. Twitter'da böyle, e, Merkez Bankası'nın döviz kuru gibi değil, belli bir yeri, e, almıyor. Evet, bir tane takipçimiz artmış. <laughs> Sürpriz oldu. E, bunu listeye ekleye bastığınız zaman güncellenen değer listenin en altına ekleniyor. dört bin yedi yüz on birde demin dört bin yedi yüz on iki olarak geliyor. Evet, teşekkür ederim.